Herkese merhaba arkadaşlar. Artık BNB Chain üzerinde kendi meme projenizi 3 adımda kolay bir şekilde çıkarabiliyorsunuz. Hatta BNB desteğini de burada acayip bir şekilde göreceksiniz arkadaşlar. bnbchain.org sitesine girdikten sonra çözümler kısmındaki meme coin alanına giriyorsunuz. Zaten URL kısmında da bunu görebilirsiniz arkadaşlar. Ben videonun altına bu linki zaten bırakacağım. Giriş yaptıktan sonra size hiçbir kodlama gerektirmeden Launchpad alanını sunuyor. Burada ister For'dan, ister Flap'ten, ister MyShell'den ve birçok seçenekten hiçbir kodlama yapmadan kendi meme projenizi çıkarabileceğinizi zaten anlatıyor arkadaşlar. Birinci adım bu. Bir adım tabii ki bu coin'in haberlerini yapmanız. Bunun için de ayrı bir seçenek bize sunuyor. Biz ilk olarak kodlama olmadan kendi token'ımızı nasıl yaratabiliriz kısmını for kısmından çözüyoruz. Bir kere tıklayınca arkadaşlar for sitesine atıyor. Ben daha önce giriş yaptım. Kendi merkeziyetsiz cüzdanımı buraya bağladım. İster Trust Wallet, ister BNB Chain Wallet, ister MetaMask cüzdanınızı buraya bağlayabilirsiniz. Merkeziyetsiz olması yeterli. Burada birçok kişinin yarattığı token'ı görebileceksiniz. Filtreler kısmından da filtrelemelerini yapabilirsiniz. En çok işte hacme ulaşan, yeni çıkan diye. Burada token'ınızı yaratmadan önce tabii ki alım satım da yapabiliyorsunuz. Herhangi birinin üzerine tıklayarak buy ve sell seçenekleriyle alım satım yapabilirsiniz. Cüzdanınızı bağlamanız trade etmek için yeterlidir arkadaşlar. Şu an benim cüzdanımda çok ufak bir bakiye var. Bununla da şurada gördüğünüz gibi 85.000 for alabiliyormuşum arkadaşlar. Bunu da böyle göstermiş olayım. Şimdi geri diyorum hemen. Nasıl token yaratacağımızı da hemen gösteriyorum. Create token tuşuna bir kere basıyoruz arkadaşlar. Burada coin'imizin logosunu belirliyoruz arkadaşlar. Token name alanına coin'imizin ismini, yine aşağıdaki sembol alanına token'ımızın kısa ismini, token'ımızın açıklamasını, token'ımızın hangi ağda olacağını, tabii ki BNB Chain'i ben seçiyorum düşük fee olduğu için. Web sitesi varsa bu coin'inizin web sitesini, Twitter adresini, Telegram adresini ve coin'iniz meme proje mi, AI proje mi, DeFi proje mi, game projesi mi ve birçok seçenek var. Bu projeniz ne projesi ise, hangi alana giriyorsa bunu seçiyoruz. Daha sonra create tuşuna basıp düşük bir fee ücreti ödedikten sonra kendi token'ımızı yaratmış oluyoruz arkadaşlar. Bütün işlem bu kadar arkadaşlar. Token'ımızı yarattıktan sonra Usta Meme Coin topluluğu alanına geliyorsunuz. Burada kendi token'ınızın haberlerini göndermek için BNB Chain bir form kullanmış arkadaşlar. Bunu da doldurup göndermenizi öneririm. Eğer kendi coin'inizi oluşturduysanız tüm detayları verip gönderin arkadaşlar. Bunun haber yapılma olasılığı var. Topluluk etkileşimi alanı var. Yine Binance Chain'in EMA'larına katılabilirsiniz. Buradan böyle bir fırsatınız var. Airdrop'ları çalıştırmanız için de iki aplikasyon web site arayüzünde burada size sunuyorlar arkadaşlar. Pazarlama ve büyüme stratejisi, yani 3 adımını da aslında size adım adım BNB Chain gösteriyor. Pazarlama ve büyüme alanında da BNB ağında olduğu için PancakeSwap'ta nasıl listelersiniz onun bütün adımlarını size gösteriyor arkadaşlar. PancakeSwap'ta bildiğiniz üzere kendi likiditenizi oluşturabiliyorsunuz. Yani aslında bir nevi kendi paranızla buraya insanlara alım satım fırsatı sunuyorsunuz. Bu nasıl oluyor? Likidite eklemeniz için elinizdeki coin'in karşılığına belirli bir hangi ağda listeliyorsanız işte USDC kullanacaksınız. USD tabii ki biz BNB Chain kullanacağımız için ben BNB eklemek isterim. Yani A coin coin'imin adı, karşılığında A coin değeri kadar 1000 A coin'in değeri 1 dolarsa 1 dolarlık da karşısına BNB likidite olarak eklememiz gerekli. Şuradaki eşit dağılım oranına bakarak bu şekilde bir likidite ekleme işlemini yaparsanız PancakeSwap'ta da kendiniz aslında bir nevi listelemiş olursunuz. Bunun adımlarını da detaylı bir şekilde zaten burada anlatıyor arkadaşlar. Okuyarak anlayabilirsiniz. Bunun dışında yine PancakeSwap dışında diğer merkeziyetsiz DEX'leri de burada size sunuyorlar. Son olarak belli bir hacme ulaşırsanız CoinGecko, CoinMarketCap, DexScreener gibi sitelere başvuruları yapmanız için yine size burada bir yol gösteriyor arkadaşlar BNB Chain. Ve son olarak BNB Chain üzerinde launchpad'lere, yani kodlama yapılmadan kullanarak çıkarılan tokenları görmek için şurada en aşağıda DAPPBAY'in bir listesi var. Bu linke tıklayarak BNB ağında çıkan son coinleri burada görebiliyorsunuz. Aynı zamanda alım satımlarını yapmak için de birçok Launchpad platformunu burada kullanabilirsiniz. ForMeme bunlardan bir tanesi arkadaşlar. Zaten arayüzden ben tamamını gösterdim. Rank alanından da en çok tutulan coinleri burada görebilirsiniz. Test coin'i şu an 220 milyon market kapasitesine ulaştı. Siz de burada kendi coin'inizi yaratabilirsiniz. Aynı zamanda Trump'ın son dönemlerde meme projesi oldukça patladı arkadaşlar. BNB Chain'de de acaba hangisi dünya çapında ses getirecek? Bunun takibini yapacağım arkadaşlar. Sizce BNB Chain'deki en dikkat çeken meme proje hangisi? Hemen yorumlara yazın arkadaşlar.